Şimdi öyle bir ürün tanıtacağım ki kız çocuğu da erkek çocuğu da kullanabiliyor. Farklı renklerde de muhtemelen olması gerekiyor. Şimdi ürün bu. Star Master. Fotoğrafta gördüğünüz gibi bu şekilde gece lambası. Açalım bakalım ne çıkacak. U S B kablosu bayağı da uzun. Şuraya koyduk. Burada ne var? Bakalım. Oo, piller çıktı içerisinden. Hemen şöyle yaptık. Kutuyu buraya bırakalım. Kapak vermişler, göndermişler. Böyle açılabiliyor. Bunu bu şekilde buraya paketleyelim, şöyle kapatalım şöyle. Bu burayla U S B ile çalışıyor muhtemelen, deneyeceğiz. Burada pil yatağı var. Pili de çalışıyormuş demek ki. Vidaları vesairesi var. Burada ne var? Şurayı bir açalım bakalım, inceleyelim. Ha, ledli bu. Çok güzel. Led yapmaları da çok harika olmuş. Şimdi önce pille deneyelim. Pilleri böyle biliyorsunuz takıyoruz. Bunu da taktık. Güzel bir şey çıktı sanki. Evet, lambayı kapatıyorum. Bakın ne çıktı. Demek ki bunun farklı versiyonları da var dedik. Şu kapağı da muhtemelen, bunu kapağı çıkardığımızda muhtemelen tepeye yansıyacak. Bunu taktığımız zaman önce bu takalım. A'ya bastığımızda böyle bir şey çıktı önümüze. Bir daha bastığımızda kapanıyor. Peki B'ye bastığımızda uuu, farklı versiyon gene çıktı. Bakın yeşil, sarı, eflatun, mavi, kırmızı bu şekilde modeli var. C'ye bastığımızda ne oldu? Dönüyor. Muhteşem. Şimdi bu bunu çıkartıyorum. Oo, çocuklar dedim ya, bayılacaklar. Buyurun, her evdeyim nokta com'da var. Yansımaya bakalım. Duvara yansıması, tepeye de yansımasını gösterelim abicim. Şimdi buradan şöyle daha kaliteli bir görüntü için şöyle yapıyorum. Bakın düğmelere bastığımda değişiyor. Vay canına. Ya adamlar yapmış. Şuna bir bakın ya. İnanın çocuklar bunu, ooo, çocuklar buna bayılacaklar. Yıldızı var, ayı var. Çok farklı versiyonlarda bunu durdurabiliyorsunuz. Bunu taktığımız zaman nasıl oluyor? Gene dönüyor. Evet, gene dönüyor. Buradan gene bu şekilde farklı versiyonları var dedik. Bu da şimdi kullanma kılavuzuna bakıyoruz. Evet, bu da U S B ile çalışıyor. Hem U S B'de hem de pilde çalışabiliyor. Yani pil takmanıza gerek yok. U S B ile çalıştırabilirsiniz. U S B'ye gerek yok. Pil takabilirsiniz. Bence ürünü hemen linkini aşağıya atıyorum. Sipariş verin. Her evdeyim, her yerdeyim. Herkese de söyleyin.